Bu saatte ayaktayız arkadaşlar. Dışarıdan köpek sesleri geliyor. Pars'cığım etrafı şimdi kolaçan ediyor. Tamam oğluşum, buraya gelemezler ki bıdığım ya. Gelemezler bir tanem. Köpekler çok bağırıyor dışarıda, o da onun seslerini duyuyor, yatamıyor. Hadi gel oğlum. Gel bir tanem. Bakın arkadaşlar nasıl dinliyor. Parsi. Hadi gel oğluşum. Hadi gel oğlum. Tamam oğluşum hadi. Nasıl dinliyor arkadaşlar? Bakın dikkatli dikkatli. O köpekler buraya gelemez. Buraya gel Parsi. Camın önünde nöbet tutturacak bana ya. Parsi. Oğlum. O köpekler buraya gelemez. Bir tanem. Sen burada nöbet mi tutacaksın? Nöbet mi tutacaksın? Camın önünde yatıyor köpek sesleri duyduğu için. Hadi gel bir tanem. Hadi Parsi. Parsi hadi, saat geç oldu ya. Buraya gelemezler diyorum. Anlamıyor musun Pars? Parsi nöbet tutmana gerek yok oğluşum. Camdan nasıl gelsinler? Biraz mantığını çalıştır oğluşum. Yok arkadaşlar, bu buradan kalkmaz. Camın önünde nöbet tutuyor köpek seslerini duyduğu için. Hadi oğlum ya. Burada mı uyuyacaksın? Hadi ben gidiyorum, sen de gel. Hadi kalk. Hadi kalk Parsi. Hadi kalk oğlum. Parsi hadi.